Kusur.
Abi biraz daha iyi misin?
Anam nerede Ayşe?
Şeyle... Kasabaya gitti. Zahide'nin cenazesiyle. Bunu kim yaptı sana abi? Hı? Hüsnü Kahya mı? Fatma ile kaçarken mi yakaladı? Ne oldu?
Hah. Ne oldu? Bulabildiniz mi izlerini?
Dün gece onları gören bir köylü bulduk beyim.
Ha, nerede görmüş?
Kasabaya giden yol üzerinde bir arabayı el etmişler ama araba durmamış.
Kasabaya giden yol üzerinde mi?
Evet beyim.
Hala arıyorlar mı?
Arıyorlar kızım.
Mehmet uyanmıştır. Çok geç olmadan arayıp söyleyeyim de bayrama haber versin artık.
E haydi ara kızım.
Günaydın Elif. Hayırdır sabahın bu saatinde?
Amca bir telefon edeyim mi?
Odanda telefon var kızım.
Ha, kardeşim uyuyordu da onu uyandırmayayım diye aşağı indim.
Sen iyi misin kızım?
İyiyim amca.
Buyur.
Tamam Elif, tamam. Siz meraklanmayın, ben halledeceğim.
Kim arıyor Hikmet anne?
Fatma galiba. Fatma kızım.
Hikmet anne.
Fatma kızım neredesiniz? Çok merak ettim sizi.
Hikmet anne. Ben Zahide'ye çok üzülüyorum. Hala inanamıyorum canına kıydığına.
Biliyorum kızım, biliyorum. Ömrünün baharında. Çok yazık oldu, çok.
O, o bizim yüzümüzden öldü.
Sizin yüzünüzden mi? Sen ne diyorsun kızım?
Ne diyor Hikmet anne? Kötü bir şey yok ya.
Biz dün bayramla...
Fatma. Fatma kızım ne oldu? Anlat bana.
Ben çok kötü bir şey yaptım Hikmet anne. Ama böyle olacağını bileydim yapmazdım.
Fatma neyi bileydin sen? Kızım ne oldu?
Zahide. Zahide.
Zahide canına niye kıydı abi? Sen, sen biliyor musun?
Ben şimdi ne yapacağım Hikmet anne?
Neler oluyor Hikmet anne?
Olan biten her şey için kendini suçluyor garibim.
Neden?
Kızım Fatma bak şimdi sakin ol ve beni iyi dinle, tamam mı?
Ben çok kötüyüm. Bütün gece gözüme uyku girmedi. Bu vicdan azabıyla nasıl yaşarım? Bu vebali nasıl taşırım?
Yavrum biliyorum bak çok kötü bir durum bu. Ama bu olan bitende ne Bayram'ın ne de senin suçun var. Kendini suçlamaktan vazgeç. Fatma bak şimdi beni çok iyi dinle.
Ben böyle olsun istemedim Ayşe. İnan istemedim.
Peki Fatma nerede şimdi abi?
Bilmiyorum. Bilmiyorum Ayşe.
Otel. Buyur başkanım. Kim dediniz?